Ekonomistler doların röntgenini çekti. Kulağı kesik piyasa kurtları altın ve dolarda Nisan ayında olacaklarını açıkladı. Dolar kuru ve altın fiyatları için flash açıklama geldi. Nisan ayında dolar ne olacak, altın fiyatları yükselecek mi, altında yön ne olur, dolar düşer mi? İslam Memiş, Selçuk Geçer, Remzi Özdemir. Enflasyon rakamlarında yaşanan yükseliş nedeniyle Türk lirası büyük bir hızla değer kaybı yaşarken vatandaş birikimlerini değerlendirmek için alternatif yatırım araçları aramaya başlamıştı. Ekonomistlerin dolar yorumları ve son altın tahminleri bu süreçte yakından takip edilirken yapmış oldukları başarılı tahminler ile adını duyuran ünlü isimler yeni tahminlerini ve yorumlarını açıkladı. Mart ayının son gününde gözler Nisan ayında olacaklara çevrilirken, Nisan'da altın ne olur, Nisan ayında dolar düşer mi, yükselir mi sorularına kulağı kesik piyasa kurtları arasında gösterilen üç ekonomist yanıt verdi. İslam Memiş altın yorumları, Remzi Özdemir ve Selçuk Geçer son dolar tahmini ve analizleri ile yeniden piyasaya salladı. İşte o tahminler. Remzi Özdemir son dakika dolar yorumu, Remzi Özdemir'den altın yorumu ve dolar tahminleri. Yapmış olduğu başarılı tahminler ile adını dolar kahini olarak duyuran ve büyük bir takipçi kitlesine ulaşan Remzi Özdemir Nisan'da dolarda olacakları bugünden açıkladı. Özdemir yapmış olduğu dolar tahmininde Merkez Bankası tarafından açıklanan faiz kararının etkisi ile yükseliş beklediğini söyledi. Remzi Özdemir Nisan ayında Merkez Bankası tarafından yeniden P P K toplantısının pas geçilmesi ve faiz artırımı kararı alınmaması durumunda doların yirmi dört Türk Lirası seviyesini görebileceğini söyledi. Selçuk Geçer dolar ve altın yorumu, Nisan'da kur ne olur, altında yükseliş var mı? Yapmış olduğu yüksek rakamlı tahminleri ile adını geniş kitlelere duyurmaya başaran Selçuk Geçer son yorumunda rakamları daha da arttırdı. Nisan ayı itibariyle altın fiyatları ve dolar kuruna yeni bir ralli beklediğini belirten Geçer, böyle giderse dolar otuz T L'de olur kırk T L'de olur çıkışı ile yine büyük yankı uyandırdı. Selçuk Geçer Nisan ayı dolar kuru tahmini için on altı Türk Lirası rakamını telaffuz ederken, iki bin yirmi iki yıl sonu dolar kuru tahmini için ise yirmi dokuz otuz Türk Lirası rakamını açıkladı. Selçuk Geçer altın yorumu ile ise, gram altının bin beş yüz Türk Lirası seviyesine kadar dolardaki yükselişin etkisi ile tırmanabileceğini söylemişti. İslam Memiş dolar ve altın yorumu, İslam Memiş'in Nisan ayı ve iki bin yirmi iki yıl sonu tahminleri fiyatı kaç Türk Lirası?
Altın tahminleri ile piyasada altın kahini olarak anılmaya başlanan İslam Memiş yaşanan son gelişmelerden sonra yeni fiyat tahminlerini duyurdu. İslam Memiş bir kere daha manipülasyon uyarısı yaparak dokuz yüz liranın üzerinde gram altın almayın dediğini hatırlatarak, korku ve panik yok, daha alt seviyelerde alma imkanınız olabilir demiştik. Bu fiyatlamalar normal. Manipülasyon piyasası var. Sert bir şekilde düşürecekler ya da çıkaracaklar, diyerek dokuz yüz liranın altına düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendirdi. İslam Memiş dolar yorumu için ise on dört virgül seksen lira altının kademeli alım fırsatı olacağını, yaz aylarında hem dolarda hem de gümüşte yükseliş beklediğini, yaz döneminde altının yıldızının yeniden parlayacağını söyledi. Peş peşe gelen zamlarla enflasyon rakamlarında yaşanan yükseliş tüm hızı ile devam ederken ne yazık ki Mart ayına ilişkin gelen ilk rakamlarda bu yükselişin süreceğine işaret etti. TÜİK Tefe Tüfe Mart iki bin yirmi iki enflasyonu rakamı için geri sayım devam ederken ekonomistlerin Mart ayı enflasyon beklentisi tahmini büyük bir hızla yükselişe geçerek şaşkınlık yaratmıştı. Enflasyon rakamlarının en önemli öncü verisi olarak gösterilen İTO İstanbul Ticaret Odası enflasyon raporu Mart iki bin yirmi iki yayımlandı. İTO Mart ayı enflasyon beklentisi tahmini ile doğru orantılı rakamlar ilan ederken ne yazık ki enflasyon rakamlarındaki yükseliş daha da hızlanarak Mart ayında sürdü. Yükselen enflasyon rakamları daha fazla zamma neden olurken gelen zamlar da enflasyonu arttırıyor. Son dakika İTO Mart iki bin yirmi iki enflasyon raporu açıklandı. İstanbul'da enflasyon yüzde kaç çıktı? İstanbul Ticaret Odası İTO enflasyon oranları Mart iki bin yirmi iki raporu yayımlandı. Yayımlanan rapora göre İstanbul'da enflasyon oranları aylık bazda yüzde altı virgül yirmi dokuz oranında artış göstererek yüzde altmış üç virgül yirmi beş seviyesine yükseldi. TÜİK tarafından pazartesi günü açıklanacak olan Tefe Tüfe Mart iki bin yirmi iki enflasyon oranı rakamı için en önemli öncü gösterge olarak kabul edilen İTO enflasyon rakamı böylelikle yüzde altmış beş sınırına dayanmış oldu. İTO İstatistik Verileri raporuna göre İstanbul Ücretliler Geçinme Endeksi Mart iki bin yirmi iki rakamı aylık yüzde altı virgül yirmi dokuz oranında artış gösterirken toptan eşya fiyatları indeksi ise yüzde yedi virgül altmış beş yükseldi. Yıl sonuna göre ise İstanbul Ücretliler Geçinme İndeksi yüzde yirmi altı virgül otuz bir ve toptan eşya fiyatları indeksi ise yüzde on sekiz artış gösterdi. TÜİK rakamları öncesinde açıklanan en önemli veri olan İTO enflasyon raporu için aylık yaşanan yükseliş yüzde altı virgül yirmi dokuz ve yıllık bazda ise yüzde altmış üç virgül yirmi beş olarak gerçekleşti. TÜİK Tefe Tüfe Mart ayı enflasyonu ve Nisan iki bin yirmi iki resmi kira artışı zam oranı ne zaman açıklanacak?
İ T O rakamları ilan edilirken gözler TÜİK rakamlarına çevrildi. TÜİK Mart ayı enflasyon rakamları dört Nisan iki bin yirmi iki Pazartesi günü kurumun resmi internet sitesi üzerinden yayımlanacak. Enflasyon rakamları arasında yer alan on iki aylık TÜFE ortalaması Nisan ayı resmi kira artışı zam oranı yasal sınırı olarak uygulanacak. Sorumluluk reddi. Ben bir finansal ya da mali müşavir değilim, bu yüzden kanalımda söylediklerim bir yatırım tavsiyesi olarak görülmemeli ve yatırım tavsiyesi de değildir. Size verdiğim herhangi bir bilgi sadece kendi deneyimlerime, tecrübelerime ve araştırmalarıma dayanmaktadır. Bu videolardaki içerik vergi, hukuk, sigorta, inşaat, mühendislik, sağlık ve güvenlik, elektrik, mali diğer şeyler eski veya güncelliğini kaybetmiş olabilir. Tüm bilgileri doğrulamak sizin sorumluluğunuzdadır çünkü bu videoyu çektiğim tarih ile izlediğiniz tarih arasında fark olabilir, dolayısıyla gösterilen, bahsedilen konulara güncelleme gelip değiştirilmiş olabilir. Ayrıca vergilendirmelerden bahsedilmemiş olup bunları araştırmak sizin sorumluluğunuzdadır. Sorumluluk reddi. Ben bir finansal ya da mali müşavir değilim, bu yüzden kanalımda söylediklerim bir yatırım tavsiyesi olarak görülmemeli ve yatırım tavsiyesi de değildir. Size verdiğim herhangi bir bilgi sadece kendi deneyimlerime, tecrübelerime ve araştırmalarıma dayanmaktadır. Bu videolardaki içerik vergi, hukuk, sigorta, inşaat, mühendislik, sağlık ve güvenlik, elektrik, mali diğer şeyler eski veya güncelliğini kaybetmiş olabilir. Tüm bilgileri doğrulamak sizin sorumluluğunuzdadır çünkü bu videoyu çektiğim tarih ile izlediğiniz tarih arasında fark olabilir, dolayısıyla gösterilen, bahsedilen konulara güncelleme gelip değiştirilmiş olabilir. Ayrıca vergilendirmelerden bahsedilmemiş olup bunları araştırmak sizin sorumluluğunuzdadır.